Yemeği kolay, zor ve pardon kolay, normal ve zor bir şekilde çizeceğim. İlk olarak kolay. Evet, ilk olarak şöyle. Tamam, şimdi ağzını, gözünü, vücudunu azıcık alta taşıyacağım. Hatta dur, şöyle bacakları olmayacakmış gibi yaptım çünkü kapak fotoğrafında da bacakları yok. Burada kendimi çiziyorum derken kapak fotoğrafındaki beni. Yani kapak fotoğrafındaki şunu. Merhaba, ben Tunç. Neyse, devam. Kolu böyle yaptım. Hmm. Şöyle diğer kolu da yaptım. Aynı hatayı şöyle. Evet, kayıt durmuyor. Keloğlan olmasın. Şöyle. Sıra renklerinde. Tipi biraz Cool Kid'e benzedi. Evet. Kolay böyle oldu. Şimdi zor yapacağım. Bu emek boşa gitmesin acı. Şöyle. Evet, hadi başlayalım. Kafayı yap. Kafayı yapacağım bir şekilde. Olmadı. Bir, bir şekilde düzgün bir yuvarlak çizeceğim. Pardon, şimdi ortayı çiziyorum. Ben de demin normal. Aa, aa, ne oluyor? Ama ben demin yanlışlıkla zor mu dedim? Şimdi zor çizecek. Şimdi normal. Kafam yandı. Yemin ederim kafam yandı. Neyse. Yüzümüzü çizelim. Yüzü düzelttim. Saçı çiziyorum. Saç erkenden boya. Vücut. Aa. Kollar. Yok, böyle olmadı. Böyle. Tamam. Elini çiz. Ellerini çizeceğim. Şimdi boyalım. Şimdi boyayacağım.
Ve gölgelendirmeler. Ha? İkide bir göbeğim şu alttaki şeyleri değiyor ya. Vallahi en sonu keşke kardeşim gibi bir şeyim, tabletim olsaydı ya. Kardeşimin de tableti. Kardeşimin tabletini bir güzel böyle düz tutturabiliyor. Arkasında tutma şeyi var. Bende yok. İpi kardeşiminkini bedava verdiler. Benimki yok bacım, para vereceksin. Öyle bir şey yok. Parayı kapan düdüğü çalar. Vallahi kardeşim ben. Kardeşim benden şanslı be. Şöyle şuraları. Kolu düzelteceğim. Şöyle gölgelendirmeli. Şöyle. Böyle. Hı. Hı. Kafanın da gölgelendirmelerini yapacağım. Hmm. Şöyle böyle. Ve tamamdır. Normalde böyle. Kolay böyle. Normal böyle. Ve sırada zor. Daha, daha iyi bir gölgelendirmeler yapmaya çalışacağım. Allah'ım yarabbim ya. Heh. Hadi başlayalım. Bunu yapıyorum. Dur olmadı. Şimdi. Aa, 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 tamam. Hemen kafanın gölgelendirmesini yapacağım. Lan. Neyse bu biraz fazla uzun sürer. Ben burayı durdurayım. Evet şu anlık böyle bir şey. Zor hali. Ve bu da böyle. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım valla. Ama uzun sürdü sayılır çünkü bayağıdır bir uğraştım. Yani şu gördüğünüz kafa için o kadar uğraştım. Şu, çünkü şu gölgeler için bak. Onun için o kadar uğraştım yani. Ve şimdi her hepsine bakalım. Birincisi kolay. İkincisi orta. Ve bu da zor. Vallahi bakın şu kafa için o kadar uğraştım. Uğraşmadıysam annem bana yarrağını soktu. Şaka şaka.